Ne yapıyorsun?
Düşünce fena hırpalamışız.
İnsan içine çıkamıyorum, tamire götüremiyorum demiyor da.
Oğlumun dilinden bir ben anlarım.
O da gıcık gıcık konuşuyor yani.
Kötü espri.
Bak bir şey diyeceğim ama sakın çıkma teklif ediyorum zannetme. Ali ölmedi diye parti varmış. Sen de benimle gelsene.
İyi espri.
Ya benim de kendime gülesim geliyor ama insan içine çıkmaya bir yerden başlamamız lazım.
Mız, biz, kim kim.
Ya beni de kendinden bil. Yabanilik konusunda ve insanlardan kaçma konusunda Ege bölge birinciliğim var benim.
Ortak noktamız asosyal olmamız yani.
<laughs> Evet, bence süper bir fikir, çaksana.
Ve seninkisi tercih, benimkisi mecburiyet.
Ya sen kendi kendine gocunuyorsun. Sana takarlar, arkandan konuşurlar ama bir süre sonra alışırlar. Yani kimse seni görmez. İnsanlar görmezden gelir yani.
Kendini de böyle mi telkin ediyorsun?
Üf, amma darladın. Hadi gel işte gidelim.
Sana normalleşme konusunda başarılar.
Bu tarihi ana tanıklık etmek de mi istemiyorsun?
İstemiyorum.
Benim yaptırım gücümü fazla hafife alma <laughs> bence.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.